Evet arkadaşlar, yine e, sevgili Özlem Öz Hocam'la, sevgili partnerimle Bursa'nın tarihi lokasyonlarından bir tanesindeyiz. Neredeyiz hocam?
Neredeyiz? Bursa Osmanlı Evi Müzesi'ndeyiz. Burası Bursa'nın bilinen en eski köşkü, on yedinci yüzyıldan kalmış. Aslında daha da eskisi var ama on yedinci yüzyılda köşk olmuş. Onun daha daha eskisi var. Ee, oldukça eski Osmanlı mimarisine sahip, Bursa'ya özgü böyle, e, camları, süslemeleri, tavan süslemesi olan harika bir köşkteyiz. Hadi gezelim.
Hadi bakalım. Yine Bursa'da tarihi bir yerdeyiz. Neredeyiz şu an?
Burası neresi? Burası Osmanlı evinin eyvanı. Eyvan nedir? Odaların kapılarının açıldığı meydan. Eyvanına vardım, eyvanı. <laughs> Öyle bir şeydi.
Eyvanına yandım ben. Değil mi, öyle bir şey var?
<laughs> Ama bu o eyvan değil. <laughs> Bursa evlerindeki eyvan biraz daha balkon gibi oluyor. Bir tık daha farklı. Ee, ben şu manzarayla beraber size esas tavan manzaramızı göstermek istiyorum. Şöyle değiştiriyorum. Hop. Nasıl? Beğendin mi?
Hocam ben bayıldım. Tavanı ben söküp götürmek istiyorum buradan şimdi. Onu halı olarak kullanacağım. O kadar güzel yapmışlar ki ve e, girişte okudum. Siz daha iyi bilirsiniz. on yedinci yüzyıla ait bir yapı.
Aynen öyle. Kapıları, camları, duvarları, duvar süslemeleri ve tavanları müthiş. E, gelirseniz bir görürsünüz bence.
Evet, buradan da şu kanıya varıyoruz. Eskiden Osmanlı döneminde daha geniş lokasyonlarda hayatlar sürülüyormuş. Yani şu anda aslında iki artı bir, üç artı bir, hatta bir artı bir lokasyonlarında sıkışmış bir insanoğlu varken eski insanlar daha ferah değil mi hocam? Daha güzel lokasyonlarda yaşıyorlarmış.
Daha ferah. Zaten öyle harika bir oda var ki burada, ki az önce biz başlangıç videosunu çekmiştik.
Evet.
Düşünün şimdi şurada şöyle bir oda varken onun karşısında kahve için ayrıca bir odamız var.
Wow.
Ya hadi kahve fincanlarına bakalım.
Hadi bakalım.
Şunlar çok tatlı. Şunlar çok güzel değil mi?
Harika hocam. Alıp götürebiliyor muyum? <laughs>
Ziya çeyizine koyalım.
Evet.
Bak çeyizine koyalım.
Evet, evet. Ben istiyorum. Şunu çok beğendim ben, işlemeli olanı. Gözüm kaldı. O benden sonra çatlar burada.
<laughs> Aman aman çatlamasın, çatlamasın.
<laughs> Nazarım değer.
Duvarlardaki minyatürlerimiz güzel. Şu da çok ilginç. E, yapıyı bize göstermek için bunu açık bırakmışlar. Nasıl bir yapısı olduğunu göstermek için. E, dışarı açılan pencerelerin de şöyle bir sistemi var. Bakın cam var. Camdan sonra demir var. Demirden sonra tekrar ahşap bir yapı var.
Allah Allah. Çok enteresan ya.
Evet, epey korunaklı.
Ha yok, ben dokunmuyorum.
<laughs>
<laughs> Elimle kalır da tarih şey yapma.
Hadi farz edelim kahve içtik, çıkıyoruz.
Evet mesela.
Hadi bakalım.
<laughs>